Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz PES iki bin on üçün yeni yamasını Eylül ayında yayınlamıştık. Ancak üzerinde tabii ki iyileştirmeler yaptık arkadaşlar. Ve yeni tema ekledik, yeni arayüz ekledik ve yeni bir çim yaması ekledik arkadaşlar. Yani toplamda şu an üç tane çim yaması var. Daha doğrusu iki tane diyelim çünkü bir tanesi orijinal, diğer ikisi H D ve Full H D diye geçiyor. Bir tane de temamız var, yeni eklendi arkadaşlar. Beğeneceğinizi umuyorum. Bunun dışında tabii info sayfamıza girdiğiniz zaman orada göreceksiniz bütün detaylarını. Info sayfamızın linkini aşağıya bırakıyorum yorumlar kısmına. Oraya sabitleyeceğim. Oradan tıkladığınız zaman bu oyunu nasıl bizden alırsınız şeklinde bilgi de var. Ayrıca oyunun temaları ve işte oyun içerisindeki takımların kadroları vesaire hepsini oradan detaylı bilgi olarak görebileceksiniz. Ben bu videoda oyun ve yamayı nasıl kuracaksınız onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir flash belleğe ihtiyacınız olacak. Bir de tabii ki her zamanki gibi bilgisayara ihtiyacınız olacak. Çünkü yama dosyalarını ve oyun dosyalarını bilgisayara indirip flash belleğe atacaksınız ve ondan sonrasında cihaza kuracaksınız. Bu arada cihazınızın tabii ki kırık olması gerekiyor. Onu da belirtmiş olayım. Kırık olmadan kurulum yapamazsınız. Şimdi şöyle yapalım. Ben flash belleği takıyorum. Öncelikle kullanacağınız flash belleği PlayStation'ı takın ve video bölümünden veya işte müzik bölümünden kontrol edin. Burada U S B cihazı şeklinde bir yazı varsa flash belleğinizi görüyor demektir. Eğer görmüyorsa o zaman flash belleğiniz FAT otuz iki formatlı değildir. Dosya sistemi farklıdır. O zaman ne yapmanız gerekiyor? Flash belleği arkadaşlar takacaksınız bilgisayara ve formatlayacaksınız. FAT otuz iki olarak formatlayacaksınız ve ondan sonrasında içine dosyalarını atıp buradan kurulum yapacaksınız. Ben şimdi tabii bilgisayara geçeceğim birazdan. Bilgisayardan anlatacağım size nasıl yapacağınızı. Bunun dışında arkadaşlar kaç gigabayt derseniz toplamda aşağı yukarı on gigabaytlık bir flash bellek ki on gigabaytlık flash bellek yok. Ya sekiz olacak ya on altı olacak kullanacağınız. sekizlik de işinizi görür. Nasıl görür derseniz dosyalar bölünmüş şekilde olduğu için tek tek de atabileceksiniz. Şimdi şöyle yapalım. Flash belleğinizi görüyor makine veya görmüyor fark etmez. Zaten bilgisayardan ben gerisini anlatacağım sizlere. O yüzden şimdi bilgisayara geçelim. Flash belleği taktık. Üzerine gelip işaretliyoruz ve sağ tıklayıp öncelikle özelliklerine bakıyoruz arkadaşlar. Özellikleri seçiyoruz. Sonrasında bakın burada tür U S B sürücü diyor. Dosya sistemi FAT otuz iki diyor. Yani benim az önce PlayStation'da denediğim flash belleğin, e, dosya sistemi FAT otuz ikiymiş. Bundan dolayı görüyor PlayStation. Ama sizinkinde N T F S veya exFAT yazıyorsa görmeyecektir. O yüzden format çek-, çekmeniz gerekecek arkadaşlar. Format biçimlendirme yapmanız gerekecek. Nasıl yapacaksınız onu göstereyim. Bu arada görüyorsa PlayStation'da flash belleğinizi formatlama yapmayın arkadaşlar. Yapmanıza gerek yok. Hatta gerek yok değil, kesinlikle yapmayın. Şimdi arkadaşlar hazır, hazır görüyorken çünkü yapmayın. Şimdi bir de formatlarsınız hiç görmez. O yüzden öyle bir riske girmeyin arkadaşlar. Şimdi ben görmeyenler için ilk önce anlatayım.
Burada arkadaşlar sağ tıklıyorsunuz ve biçimlendiri seçiyorsunuz arkadaşlar. Gelen pencereden dosya sistemi olarak FAT otuz ikiyi seçeceksiniz arkadaşlar. Bakın N T F S, FAT otuz iki ve X FAT var. Biz FAT otuz ikiyi seçiyoruz. Türkçe, Türkçe olarak söyleyeyim okunuşu FAT otuz ikidir. Buradan seçiyoruz ve hızlı biçimlendirdi işaretli olacak şekilde başlata basıyoruz arkadaşlar ve tamama basıyoruz. Formatlıyoruz arkadaşlar. Formatladıktan sonra tekrar bir garanti olsun diye PlayStation'a takın ve PlayStation'da yine müzik bölümünde veya video bölümünde bir bakın. U S B cihazı olarak yazıyor mu diye garanti olsun. Ondan sonrasında tekrar flash belleğinizi buraya takın. Eğer yine sizin flash belleği formatlamanıza rağmen görmüyorsa PlayStation, o zaman Rufus diye bir program var arkadaşlar. Onunla formatlayacaksınız. Bununla ilgili benim kanalda bir videom var. FAT otuz iki olmasına rağmen flash belleği görmüyorsa ne yapmalısınız diye. O videoyu bulup, hatta o videoyu, e, sona ekleyeceğim şimdi. Oradan bakabilirsiniz. E, eğer size işinize yarayacaksa oradan bakıp formatını FAT otuz iki yapıp rahat rahat PlayStation'a oyunu kurabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü bazı sistemlerde şöyle bir durum oluyor, bazı flash belleklerde. Sağ tıkladığınız zaman, biçimlendiri seçtiğiniz zaman burada dosya sistemi bölümünde FAT otuz iki gözükmüyor. Yani isteseniz de seçemiyorsunuz. İşte o zaman Rufus dediğimiz programla yapacağız. Yani öbür videoyu izleyebilirsiniz. Onu da sona koyacağım arkadaşlar. Videonun sonunda görebileceksiniz linkini. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim tabii ki. Bu ücretli bir işlemdir. Dolayısıyla ücreti ödenmeyen bir şey için link istenmez. Dolayısıyla bana link atar mısınız diye yazılar lütfen yazmayın. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Satın alan kişilerle paylaşmış olduğumuz link. Mesela şöyle bir link olsun, örnek olarak gösteriyorum. Böyle bir link atılıyor size. İşaretleyip sağ tıklayıp kopyala yapıyorsunuz. Ve sonrasında tarayıcınıza girip buradan yapıştır ve git veya yapıştıra tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi partlar çıkıyor. dokuz adet part var arkadaşlar. Buradan bunları tek tek indireceğiz ama tümünü aynı anda indirmeyeceğiz. Zaten çok büyük değil, yani toplamda on gigabayt ama siz eğer şuradakiler sizi ilgilendirmiyorsa hiç, o zaman sadece part bir ve part iki artı save dataların ikisini indirirsiniz. Yani şu ilk dört tane indirirsiniz. Zaten oyunu kurmuş olacaksınız. Bunlar opsiyonel şeylerdir. Onları zaten daha sonrasında videonun devamında göreceksiniz, ne işe yaradığını söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? Şuradan ilk önce mesela part biri indireceksiniz. Part bire tıklıyorsunuz. Böyle bir sayfa geliyor ekranınıza. Bu arada kesinlikle arkadaşlar Opera'dan indiremiyorsunuz. Mediafire'da problem çıkıyor. O yüzden işte Google Chrome ya da ne bileyim Internet Explorer ya da e, Firefox kullanabilirsiniz. Mozilla kullanabilirsiniz. Şimdi birinci partı tıkladık. Download'a tıklıyoruz şu mavi olan yere. Başka bir sayfa açılıyor. Bu başka bir sayfa açıldığı zaman arkadaşlar bunu kapatacağız. Bu reklam sayfası. Kapattık. Şu anda arkadaşlar indirmeye başladı. Bakın şuraya tıkladığınız zaman ya da sizin tarayıcınız farklıysa simgesi farklı gözükebilir. Bakın şu anda indirmeye başladı.
Bu şekilde iptal edeyim ben bunu. Bu şekilde tek tek mesela Part biri diyelim ki indirdiniz. Sonra Part ikiyi tıkladınız. Yine aynı şekilde gelen ekrandan mavi olan butona download'a tıklayacaksınız. Yine reklam sayfası açılacak bir pencere. O pencereyi kapatacaksınız. Orada herhangi bir işiniz yok. Arka planda indirmeye başladı hemen. Bakın şöyle tıklayalım. Part ikiyi indirmeye başlamış. Sizin yapmanız gereken arkadaşlar burada sırasıyla öncelikle şu dört taneyi bir, iki ve e, iki tane save datayı indireceksiniz. Bunları indirmeniz şimdilik yeterli. Bunları kurabilirsiniz. Daha sonrasında yani bir aciliyetiniz varsa daha sonrasında şu alttaki işte Full H D, H D, orijinal, modern, orijinal yazan dosyaları da indirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi videonun devamında kurarken anlatacağım ne işe yaradığını. Bu dosyaların tamamını indirdiğimizi varsayalım. Bakalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dosyaların hepsi indirilenler kısmına indirmiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hepsini işaretleyeceğiz. Sağ tıklayacağız ve kopyalayı seçeceğiz. Sonrasında da flash belleğimizin içerisinde buradan giriyoruz ve buraya sağ tıklayıp yapıştır diyeceğiz. Tabii benimkinde zaten flash belleğin içerisinde olduğu için ben direkt yapıştıramayacağım. Siz yapıştır diyeceksiniz ve yapıştırmaya başlayacak. Kopyalama işlemi tamamlandıktan sonra şimdi cihaza geçiyoruz. Cihazınıza flash belleği takmadan önce cihazınızda bir jailbreak etkinleştirici varsa öncelikle onu çalıştırmalısınız. Jailbreak etkinleştirici derken neden bahsediyorum? Yani şu an ekranda görmüş olduğunuz Black Jailbreak gibi örneğin veya Enable H E N gibi bir etkinleştiriciniz varsa onu çalıştırmalısınız. Çünkü onu çalıştırmazsanız Package Manager'den oyun kurmamıza izin vermez. Hatta bazı Enable H E N olan cihazlarda Enable H N'i aktif etmeden zaten bu Package Manager gözükmüyor arkadaşlar. Yani size diyelim ki Enable H E N var ancak altında hemen Package Manager olması gerekiyor. Yok diyelim ki. Siz Enable H N'i aktif ettiğiniz zaman Package Manager o zaman açılıyor buradan. O zaman görebiliyorsunuz yani. Ha bunların dışında arkadaşlar eğer Black Jailbreak ya da Enable H E N gibi bir jailbreak etkinleştirici yoksa ama sizde Package Manager varsa sizin sisteminiz zaten kalıcı bir kırma yapılmıştır. Yani C F V'li dediğimiz sistemdir. O zaman sizin bir etkinleştirme yapmanıza gerek yok. Şimdi ben cihazında Enable H E N olanlar için mesela öncelikle aktif ediyorum. Gördüğünüz gibi sağ üstte bir bildirim geldi aktif olduğuna dair. Artık Package Manager'den kurulum yapabileceğiz. Şimdi flash belleğimizi takıyoruz. Sonrasında şuradan bir kontrol edelim mesela. Video bölümüne girdiğimiz zaman U S B cihazı olarak gözüküyor. Yani taktığımız flash bellek gözüküyor. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar Package Manager'e giriyoruz. Install Package Files'a giriyoruz. Sonrasında da standarda giriyoruz. Adımlarımız bu şekilde. Şimdi burada indirmiş olduğumuz dosyalar gözüküyor. Bizim esasında Part bir, Part ikiyi kurduktan sonra bir de oyunun save datasını kursak oyunu aslında kurmuş oluyoruz. Geri kalanlar opsiyoneldir arkadaşlar. Yani geri kalanları ister kurarsınız, ister kurmazsınız. Yani ister kurarsınız, ister kurmazsınız derken ne anlamda söylüyorum? Şunu söyleyeyim. Mesela bakın burada saha Full H D diyor. Eğer sahayı Full H D'ye çevirmek istiyorsanız çimleri bunu çalıştırıp sahayı Full H D'ye çevirebilirsiniz. Veya e, H D yapmak istiyorsanız, yani yine standart definition değil de H D yapmak istiyorsanız H D'sini çalıştırabilirsiniz. Veya sahayı ben orijinal ol- olmasını istiyorum. Yani PES iki bin on üçün orijinal sahasının olmasını istiyorum derseniz bunu çalıştırırsınız. E, tema orijinal kalmasını istiyorsanız bu. Temanın da yeni bir tema, değişik bir tema olmasını istiyorsanız bunu çalıştırabilirsiniz. Yani bunların arasında çeşitli kombinasyonlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama önemli olan arkadaşlar, siz hiçbir şekilde değişiklik olmasın, ben orijinal PES on üçün yamalısını, güncelini oynamak istiyorum derseniz Part bir, Part iki ve Part üçün, daha doğrusu save datayı kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geri kalanlar dediğim gibi istediğiniz zaman kurabilirsiniz diğerlerini. Denemek istersiniz mesela, diyelim ki Full H D saha nasıl, güzel mi diye. Bunu kurarsınız. Diyelim ki beğenmediniz. H D kurarsınız, oyuna girersiniz, bakarsınız, beğenmediniz. Yine orijinal olmasını istiyorsanız tekrar buradaki orijinal saha dosyasını kurarsınız ve orijinal çevirmiş olursunuz. Bunlar kolaylık olsun diye sizler için yapmış olduğum, e, dosyalar. Bunun dışında yine yeni temayı da çalıştırın, bir kurun ve yeni temayı bakın, güzel bir yap-, teması var ama beğenmezseniz ben illa PES iki bin on üçün orijinalini oynamak istiyorum, tema olaraktan bahsediyorum tabii. O zaman temayı orijinale çevirirsiniz. Ancak buradan hangi birini yaparsanız yapın fark etmez. Cihazın içerisindeki yama durur arkadaşlar. Yani yama değişmez. PES iki bin on üç orijinale dönmez. PES iki bin on üçün güncel sürümünü oynarsınız arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar burada yapmamız gerekeni söyleyeyim. Birinci ve ikinci partı kuracağız. Şimdi birinci partı seçiyorum. Bu arada dakika tutacağım. Çünkü parta tıkladıktan sonra burayı biraz hızlı geçeceğim uzun sürdüğü için. E, kurulumun sonunda da kaç dakika sür-, sürdüğünü size belirteceğim. Şimdi başlatıyorum.
Evet, birinci partımız kuruldu. on üç dakika sürdü birinci partımızın kurulumu. İkinci parta geçiyoruz. Yine aynı yere girip Install Package Files ve standartı seçiyoruz ve Part ikiyi çalıştırıyoruz. Bu da aşağı yukarı on üç dakika sürecek. Yani toplamda yirmi beş dakika, hadi otuz dakika diyelim. Toplamda siz bunu, oyunu otuz dakikada, yarım saatte kurmuş olacaksınız. Oyunlar ile. Evet, Part ikide kuruldu. Geri tuşuna basıyoruz. Şimdi iki partı ana oyunu kurduk. Sadece Save Data kurmamız yeterli. Geri kalan işlemde. Şimdi Package Manager'e giriyoruz. Install Package Files'a giriyoruz. Sonra Standard'a giriyoruz. Şimdi bakın burada iki tane Save Data var. Birisi sağ U S B diyor, birisi sol U S B diyor. Şimdi siz flash belleği hangi tarafa taktıysanız, sol tarafa taktıysanız bunu çalıştıracaksınız. Eğer sağ tarafa taktıysanız bunu çalıştıracaksınız. Yani her ikisini birden çalıştırmayacaksınız. Siz ne tarafa taktıysanız onu çalıştırmanız yeterli. Mesela ben şu anda sağ tarafa takmıştım. Sağ U S B'yi çalıştırıyorum. Küçük bir dosya kuracak. Kuruldu. Geri tuşuna basıyorum. Sonrasında da kayıtlı veriler yardımcı programı P S üç yazan yere giriyorum. Hemen PlayStation Store'un üstündeki yere giriyorum. Girdim. Buradan U S B cihazını seçiyorum. Ve bakın iki tane Save Data dosyası gösteriyor bize. Bunları makineye kopyalıyoruz. Nasıl kopyalıyoruz? Üçgen tuşuna basıyoruz. Buradan çoklu kopyalayı seçiyoruz sağ taraftaki seçeneklerden. Daha sonrasında her ikisini de sol taraftaki boşlukları, kutucukları işaretliyoruz ve sağ tarafa geçip OK'yi seçiyoruz. Eğer sizde burada daha öncesinden P E S on üç verileri varsa işte üzerine kaydedilsin mi gibi bir şey soracak. Her sorduğu, sorduğu soruya olumlu olarak cevap vereceksiniz. Yani evet ve tamam şeklinde cevap vereceksiniz ve kopyalamayı tamamlayacaksınız bu iki dosyayı.
Şu an arkadaşlar oyunumuz hazır. Bunun dışında bu dosyaları kaybetmeyin, neden diyeceksiniz. Olur da oyununuzu yanlışlıkla silerseniz veya bozulursa buradan bu flash bellek içerisinden tekrar kurma şansınız olacak arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıya bir link bırakıyorum. Sabit bir link bırakıyorum. Oyunla ilgili, oyunu nasıl alacaksınız onunla ilgili detayları gösteren ve işte oyun içerisindeki görselleri gösteren bir link bırakıyorum. Oradan tıkladığınız zaman ilgili sayfaya yönlendireceksiniz. Eğer alıp kurmak isterseniz de zaten WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Bakın şu anda sağ altta zaten telefon numaramız da var. Oradan WhatsApp'tan direkt bize her zaman ulaşabilirsiniz. Herkese iyi oyunlar diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.